Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün geçen videoda çıkardığım, bir önceki videoda çıkardığım U M P ve Çığzır X ile güzel bir maç attık. Video yayın kaydı olduğu için video kalitesi biraz kötü arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bir de videonun başında telif yememek için yayın esnasında şarkı açmıştım. Arkada o çalıyordu. Yayın başında sadece kısa bir yerde sesi kapattım arkadaşlar. Ondan sonrakini görürsünüz zaten. Hadi videoya geçelim. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Hadi videoya geçelim.
Nasıl araba yok orada ya?
Oyna, oynarken
üç baygın.
oraya ya.
Bir dakika şu müziği kapatayım, ses kasamıyorum.
Nerede?
Şu yan binada olması lazım ya. Oynayın. Öldü. Aa, adam geldi.
Beş altı adam önümüzde. Bomba çektin mi abi?
Burada adam lan.
Var.
Tayyara.
Abi bir kişi daha var.
Bot ya.
Haklarını alamadılar yazık ya.
Bekle, orada bir kişi daha var. Geliyorum, bekle. Beni bekle.
Muhammed beni bekle. Sakın oynama içeri.
Biliyorum abi.
Ya niye aşağı atıyor beni ya?
Molotofum var. Molotof atayım mı?
Bir dakika, kör edeceğim onu.
Molotof var abi.
Adam kör oldu.
Hayda.
Molotof atmasaydım keşke ya.
Kahretsin.
Tam hatta adam ben değil.
Ahmet.
Nerede lan?
Çok mu kalabalık oraya?
Ya bu kim?
Oğlum sen ne yapıyorsun burada ya?
Çok vurdum biliyor musun abi onu?
Allah'ın belası.
Abi dört x attım buraya.
Alırım da orada.
Hepsi öldü.
Hadi abi.
dört x nerede lan? Adamlar bir ve dört yedi lan benden. Hadi gidelim hadi. Kaç kişi var acaba ya yukarıda?
Bence on dört ya da on beş.
Yok ya, orada en fazla.
on beş.
Ulan
Bizi öyle bir yerde bıraktın kanka.
kill alayım dedim ya.
Abi şurada şurada.
Oyna ileri. Adam uçtu. Nereye uçtu?
Çatı.
Ortadayım. Uçamadım. İsteyim beyler.
Siz nereden geldiniz abi?
Allah belanızı versin size. Of.
Ahmet bir daha mı öldü?
Hı, sen
Adam gelmiş çatıdaymış, haberim yok ya.
Kanka bir kişi daha var.
aynen.
<laughs> Adamlar TikTokçuymuş.
O bot
Vurduk, yazık oldu.
olabilir mi abi?
Her şey olabilir. Ya pusucunun biri de olabilir yani.
Bu açtı hemen.
Kim çağırdı? Ha, Ali.
Ben
E iki kişi.
Abi iki kişi oldu.
bomba çeken kim?
Neredeler acaba ya? Ben çekmedim.
Hemen siz at. Siz atın. Siz.
I got supplies.
Ee, nerede bu adamlar ya? Ne?
Ne oldu?
Ayak izi var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan bir dakika be.
Tanıdık mıydı?
Yok yok. Yumruk atacaktım ona. Hak etti yumruk at, yumruk yemeği.
Sesin geç duydum ya valla kusura bakma.
Yok kardeşim, önemli değil de. Yani burada pusuyormuş iki saattir. Ona ayar oldum ya.
Ne oldu ya?
Son bir kaldı da o nerede acaba ya? Oo. Bir saat gel bunu ara.
Hadi gidelim ya. Alan geldi zaten.
A V M var mıydı burada?
Vardı abi. M G bırakayım mı sana?
Famas. A V M yok ya. Ben size söylemiştim.
Muhammed onun lastiğini al. Al onun lastiğini.
Çok sekiyor. Bu ne? Bunun çok sekiyor.
Aldın onu. Aldın onu. Takla atacak.
Durdu durdu patladı.
Kaç kişi?
Hadi. Hadi.
Their vehicle is smoking!
Hadi.
Kör oldum.
Nerede abi adam?
Alacaksın onu hadi.
Marked a location.
Değil mi?
Lan çatıya inecektim. Allah belanı vermesin.
Tamam tamam.
Adamın tam olduğu yeri info eder mısın kanka? Tanju.
Kanka adam yanımızda ya.
Ne tarafı?
Bir dakika. Urfalı öldü. Kanka bu tekti zaten de.
Ulan tam nereden nereye geldim ya? Ben de vardı dedim.
Araba patlama. Aa burada M dört var abi.
Yo, M yirmi dört kullanmayacağım ben de.
Ölmedi ya arabası paramparça oldu.
He. Kim lan o?
<laughs> Ben.
Aa, Ali'ymiş.
Düş kanka.
Vay arkadaş.
Eyvah neye yarar? Şey sürsene Toki'ye.
Gideceğim. Aa, burada araba yoktu lan.
Toki'de fişek atın.
Bu araba nereden geldi buraya?
Marked a vehicle.
Benim benim.
He.
Marked a vehicle.
yirmi kill win yapabilir miyiz acaba ya?
Tabii efendim.
E, çok zor.
Kaç kilim var abi?
on üç killim var. yirmi kişi daha var. yedi kişi alsam yetiyor ya. Yayın kaydını alıp YouTube'a atabilirim.
Fena mı? Hem de ne demek.
Toki, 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 Toki var.
Aha, aldınız onları. Hadi. Aşağıda. Bomba var. Hadi.
Biden birini.
Bir baygın. Tamam. Oo, kalabalıklar.
Kanka vuracaklar kanka, vururlar beni.
Help!
Lan bayıldım ben. Nerede? Yerde mi yatıyor bu?
Watch out! Marked a location.
Kartopu at, kartopu at, kartopu at.
Thank you.
Bitirdiler.
Help! Marked a location.
Killerinizi çektiler ha. Sizin killeri çektiler ya.
Enemies ahead!
Bir kalkarsam var ya onu indireceğim de.
Thank you.
Nerede o? Sizin kili çeken adam?
E, aa burası da var abi. Alan dışındayız. Ha şeyimiz de yok. Araba da yok.
Sizin kili çeken adam nerede?
Bu tepede tepede şurada.
Watch out!
Tepe tepe.
Lan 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 lan.
Abi bir body iki headshot. Nasıl ya?
Araba geliyor.
Gel kardeşim gel. Eğimde kaldı.
Yandık. Dayı benim beş elli altı almam lazım.
Yandık ki ne yandık? Sen bir dur. Nereye gidiyorsun?
Abi alan geldi. Kaykay var sonra. Aa, Groza var burada.
I got supplies.
Buradan kaçmamız lazım. <coughs> Hadi kaçtık buradan.
Vurdum onları.
Abi bende bak var, bir kişi alabilirim.
Beni al.
Ali kaçtık Ali. Git Ali al. Ali adamlar gidiyor arabayla.
Gel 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 bana doğru gel.
Bunlar çıkmış acaba bunlar buradan.
Çıkmışlar ya. Arabayla gidiyorlar, önümdeler.
Ne oldu lan?
Abi valla bir uçtu.
Gördüm. Oyna.
Abi kitleyim.
Gitme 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 Ali gitme.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada ya?
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu yumruklayayım. Ha bitti mi direkt?
Bayıl şey direkt öldü. Bunlar da değil mi? Senin killeri çalanlar.
altı x var.
Hı hı.
Öyle var mı lan?
altı x var orada.
Kill çalıp uzamak. Fena kasıyor gene.
Ha, adam var.
Orada mı?
Araba var bunda. Araba var.
Ee,
Boş buraya.
Bastı da ya.
ya doluysa?
Ö- ön- önemsiz, önemsiz.
Arka.
Yok yok.
Lan arka. Arkada pusuyor. Ali.
Nerede?
Efendim?
Gel böyle gel gel gel. Şey Muhammed buraya gel. Buraya gel, adam arkada pusuyor. Gel gel.
Arkada derken?
Muhammed geldin oraya, dışarı gel.
Dağda mı?
Yok yok bize bize geliyor. Bize bize rush atıyor.
Nerede kanka adam?
Aldın onu Ali.
Az siktir can az lan.
Ya direkt çekiyor.
Oyuncu sanıyorlar kendini ya.
Sistekiler nerede? Sen adam gördün mü orada Ali?
Kaçtı onlar, kaçtı. Ya ya burada site vardı. Arabayla geçtiler kaçtılar yani.
He.
Poçinki'nin içine doğru siyah bir Uaz vardı solda.
O.
Bak bu hareketi herkes yapamaz ha. Uyandırayım.
O üstüme düştü ya. Öyle bir şey var mı?
Hadi lan tut artık.
Yola baksana. Sağ
Ya hayır ya. Ben kill çekmenin peşindeyim. Adam adam öldürüyorlar ya. <coughs> Lan Allah'ın belaları, adamları vurmayın. Arkada A V M'li var. Aha burada. Bunun arkadaşı nerede?
dört kilo al bin.
Ses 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 ses.
yirmi kilo.
Ses yok. Adam fena pusuyor.
Abi Fury olabilir mi? Yok. Alan dışı orası.
Bu adam bu tarafa cover almıştı. Hiç ses vermiyor bunun arkadaşı.
Abi bu direkt bitmedi mi? Hayır yok.
Hayır, bayıldı. Gel gel.
Araba.
Lan arabanın lastiği yok ya. Hem benzini de yokmuş. Şu arkadan A V M'li gelecek ya. Onun arkadaşı o galiba. Hadi. Aha geldi.
Nerede abi?
Tam karşımdalar. Ne?
Aa arka vurdu.
Vurdum onu ya.
Abi vur. Benim vururdum ama vurmadım.
Öldü ya.
Aa alanı verdi. Evet. Bu alana mı gitti abi?
Yok, o değil o.
Aynen. Ara, o alan düştü.
Abi bu nerede?
Bir dakika, onu ben bilmiyorum da. Bunu
Altındakileri yaksana hacı.
yakacağım da nereden yakacağım?
Oradan yakacaksın.
Lan Mami niye vuruyorsun?
Abi canı yok. Abi canı yok.
Sen bu adamı niye vurdun?
Abi içerideki canı yok. Onu alabilirsin. Molotof at. Aldım.
Yukarı çıktı yak onu kanka.
Tamam.
Sen bu adamı niye vurdun?
Abi arka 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 abi bunu vur. Abi bunu vur. Abi.
Ya ulan Ali.
Abi öbürü e, mo- şey yaptım. Sana bomba çekti ben de vurmak zorunda kaldım.
<coughs> Hepsi öldü.
Victory belongs to us.
on dokuz kill. Kaç hasar? iki bin yedi yüz yirmi altı hasar. Kardeşim nasıl videoydu? Güzel mi? Doğru söyle bak. Güzel mi değil mi? Aşağıya bir yorum bırak kardeşim. Beğendiysen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.